Gül Bahçesi.
Sayın dinleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu kibir. Kibir, kalp hastalıklarından bir tanesidir ve en tehlikelisidir. Kibir hastalıktır, kibirlenen de hastadır. Rabbimizin en çok buğz ettiği günahtır. İlk işlenen günahtır. Malum şeytan melun, Adem aleyhisselama secde edilmesiyle emrolunduğu zaman diğer meleklerle beraber secde etmedi, kibirlendi ve ben ondan üstünüm dedi. Beni ateşten yarattın, onu topraktan, ateş topraktan daha kıymetlidir dedi ve ben ona secde etmem dedi ve lanetlendi, cennetten tard edildi. Bu kibirinden dolayı oldu. İlk işlenen günah. Ayet-i kerimede buyuruyor Rabbimiz mealen, Allahu Teala kibirlenenleri sevmez. Kibriya ve azamet ona mahsustur, Rabbimize mahsustur. Kibirlenmemek için Rabbimiz neden yaratıldığımızı hatırlatıyor. İnsanoğlu neden yaratıldığına bir baksın, düşünsün, biz onu neden meydana getirdik? Bir damla sudan, daha önce topraktan. Aslı bu. Hadis-i şerifte de buyuruluyor, cennete giremez o kişi ki kalbinde hardal tanesi kadar kibir bulunan. O kadar az bile olsa kalbinde kibir taşıyan kişi cennete giremez. Kendimizi ne kadar büyük görürsek, Rabbimizin indinde o kadar küçülürüz. Ne kadar çok tevazu edersek, Rabbimizin indinde o kadar yükseliriz, o kadar değer kazanırız. Kibir büyük bir musibettir fakat acıyanı yok. Kibirleneni hiç kimse sevmez. Tevazu da büyük bir nimettir ama kıskananı yoktur. Bütün nimetler kıskanılır ama bu kıskanılmaz. Namaz, 5 vakit namaz hepimize farz kılınmıştır. Bunun hemen hemen baştan sonuna kadar hepsi tevazu içinde eda edilir. Tevazu bize öğretir ve emreder. Ayakta durduğumuz zaman el pençeyiz. Rabbimizin huzurunda duruyoruz, bekliyoruz. Sonra eğiliyoruz. Teşehhütte dizüstü oturuyoruz. Gene edepli bir şekilde. Hatta insanın en kıymetli tarafı başıdır. Başının da en kıymetli olan kısmı yüzüdür. Biz yüzümüzü ki azamızın en kıymetli olanıdır, yere, toprağa koyuyoruz, secde ediyoruz. Secdedeki hal tevazuun en yüksek zirvesidir. Onun içindir ki Rabbimize de en yakın olduğumuz an secdedeki andır. Hadis-i şerifte buyuruluyor, kulun Rabbine en yakın olduğu zaman secde ettiği zamandır. Onun için secdede yapılan dualar çok makbuldur. Tabi secdede biz dilimizle değil, Sübhane Rabbel Ala diyoruz 3 defa. Fakat kalbimizle dua edebiliriz. Ve o kalple yapılan dualar da makbuldur. Yezid, Emevi halifelerinden Yezid'in bir valisi vardı. Tabi Yezid'in valisi de kendisi gibi gururlu, kibirli, kendini çok beğenen biri bir meclise gelir. Herkes ayağa kalkar vali olduğu için. Ebu Hazım Hazretleri onun zamanında büyük bir alim vardı. O da o mecliste oturmuş. O hiç kalkmamış, iltifat etmemiş. Vali demiş ki herhalde bu beni tanımadı demiş. Benim vali olduğumu bilseydi o da ayağa kalkar, hürmet ederdi. Kendini tanıtma ihtiyacını hissediyor ve diyor ki siz herhalde beni tanımadınız diyor. Ebu Hazım Hazretleri cevap veriyor, ben nasıl seni tanımam? Senin evvelin bir damla necis su değil miydi? Senin ahirin sonunda kokmuş bir laşe olmayacak mı? Dünyaya gelmek için 2 defa idrar mahallinden geçmedin mi? Ve halen de necasetin hammalı değil misin? Ben nasıl tanımam diyor. Bunun üzerine vali biraz kendini toplar ve kendine gelir. İnsanoğlu günde bir veya iki defa kendi necasetini kendi elleriyle temizler. Onu kendisi görse istikrah eder, nefret eder. Eğer kendini temizlemeyi bir gün ihmal ederse kokudan yanına yaklaşılmaz. Bu insanın kibirlenmeye ne hakkı var? Bizi kibre sevk eden sebeplerin başında kuvvet gelir, güç ve kuvvet. Oysa ki biz çok aciziz. Gözümüzle görmediğimiz kadar küçücük mikroplar bizi günlerce hatta aylarca yatakta yatırabiliyor. Yatağın esiri haline getirebiliyor. Küçük parmağımız kadar bir akrep bizi zehirleyip öldürebiliyor. Bizden çok daha güçlü hayvanlar var. Mesela sığırlar, fil, deve vesaire, bunlar bizden çok daha güçlü.
Güçlü olmak marifet olsaydı bu hayvanlar bizden daha çok marifet sahibiydiler. Bu nasıl bir şeref ki hayvanlar bizi geçmiş olsun. Bununla niçin iftihar edelim? İkinci kibre sevk eden sebeplerin ikincisi mal ve makam. Dağlar insandan çok daha zengindir. Malum altın madeni dağların altında olur. Dağlar insandan çok daha fazla altına sahiptir ama hiçbir kıymet ifade etmez. Sonra sahip olduğumuz mal ve makam hepsi emanettir. Emanetler bir gün sahibine iade edilir, bizim değil. Biz misafiriz, sahip olduğumuz her şey de emanettir. Misafir bir gün yoluna devam eder, yola çıkar, emanetler de bir gün sahibine iade edilir. Gerçek mülkün sahibi Rabbimizdir Azze ve Celle. Mülkün sahibi olmak şu demektir: daha önce hiç kimsenin olmaması gerek. Daha sonra da hiç kimsenin olmayacak olan mal gerçek mülktür. Ki bu Cenab-ı Hakk'a mahsustur. Bizim sahip olduğumuz mülk daha önce bizim değildi. Daha sonra da bizim olmayacak, bizim elimizden çıkacak. Belli bir süre bizim elimizde kalacak. Buna emanetçilik derler. Bir banka veznedarının misaline benzer bizim halimiz. Banka veznedarı milyarlarca lirayı alır, istediği kasaya kor. Akşama kadar nereye korsa hiç kimse müdahale etmez. Hatta dilerse bavullarına bile doldurur. Ama akşam mesai bitince tek kuruş eksik olmamak şartıyla hepsi elinden alınır. Eğer eksik varsa da hesabı görülür. Bizimki de öyle. Banka veznedarının paraya sahipliği bir gün devam ediyorsa bizim de birkaç gündür. Dünyadaki ömrümüz birkaç gün zaten, bitince bizim her şeyimiz de biter. İnsan öldüğü zaman dünyanın en fakirinden daha fakir hale gelir. Onun için bu mal ve makam da bizi kibirlenmeye sevk etmemeli. Düşünmeliyiz, bizim değildi. Biz gelirken çıplak gelmiştik dünyaya. Hiçbir şeyimiz yoktu. Sahip olduğumuz her şey Rabbimizin ihsanıdır ve bizde emanettir. Bir gün elimizden alınacak diye düşünürsek kibirlenmeyiz, gururlanmayız.
Güzellik insanı kibre sevk eder üçüncü sebep olarak. Halbuki insanın güzelliği ne kadar üstün bile olsa bu çürüyecek ve böcekler bunu yiyecek. Bütün vücudumuz böceklerin yemi olacaktır. Ne güzelliğimiz kalacak, ne zindeliğimiz, ne hiçbir şeyimiz. Her şey bitecek. Bir tek ruhumuz kalacak. O da eğer iyi ise iyi ruhların içine karışacak, yükseklere, cennete kavuşacak. Kötüyse de cehenneme. Cenab-ı Hak cümlemizi korusun. Dördüncü sebep asalet. İşte babam, dedem şuydu buydu diye onların üstünlüğüyle iftihar etmek. Bu da yakışıksızdır. Babanın, dedenin üstünlüğü, makamının, mevkiinin yüksekliği insana şeref kazandırmaz. Bir adam dese ki ben terliyken dışarı çıkarım veya kendime bakmam, benim babam doktordur, ben hasta olmam derse ne kadar ahmakça hareket eder. Babasının doktorluğunun onun hasta olup olmadığına ne şeyi olabilir, katkısı olabilir. Babanın, dedenin iyiliği onlara aitti. Biz kendimize bakalım, kendi amelimizi kontrol edelim, kendi muhasebemizi yapalım. Hatalarımızı, kusurlarımızı görüp ıslah etmeye çalışalım. Beşinci sebep ilim. İlmin gururu diğer gururlardan daha fazladır. Daha çok insanı kibre sevk eder. Halbuki alim bilir ki kibir insanı cehenneme götürür, gönderir. Kibirlenenlerin akıbetinin ne olduğunu alimler daha iyi bilir. Bir adam da eğer cehenneme gidecekse, cehennemlik olduysa domuzlar ondan daha hayırlıdır. Yani der ki ben keşke domuz olsaydım da insan olmasaydım ve bugün bu ateşte yanmasaydım diye temenni edecektir. Ne biçim bir hal ki domuz bile ondan daha üstün bir vaziyete geliyor. Bu ilim insana nasıl kibre ve gurura sevk edebilir? Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor, Cenab-ı Hak'tan gerçek manada ancak alimler korkar. Çünkü Allahu Teala'nın kuvvet ve kudretini daha iyi bilir. Daha çok korkar. Alimlere yakışan budur. Bize gerek olan şudur: kendimizden daha yaşlı birini gördüğümüz zaman şöyle düşünmeliyiz. Bu benden daha yaşlı, daha çok ibadet etmiştir ve benden iyidir. Kendimizden küçük birini gördüğümüz zaman demeliyiz ve düşünmeliyiz ki bu benden daha iyidir. Çünkü daha az günah işlemiştir. Ömrü daha azdır, günahları daha azdır.
Hatta kafiri bile gördüğümüz zaman kendimizi ondan üstün görmememiz lazım. Çünkü kimin akıbetinin ne olacağı bilinemez. O kafir olabilir ki iman eder, hidayete erer ve imanla gider. Biz olabilir ki Allah korusun mürtet oluruz, son nefesimizde imanımızı muhafaza edemeyiz ve imansız olarak bu dünyadan göçüp gideriz. O zaman o bizden çok üstündür. Hazreti Ömer radıyallahu anh cahiliye devrinde Peygamberimiz aleyhisselamı öldürmeye gidiyordu. Elinde kılıç. O halde onu gören birisi der ki ya Ömer nereye gidiyorsun? İşte falancayı öldürmeye gidiyorum der. Sen git kız kardeşine bak. O Müslüman oldu, enişten Müslüman oldu. Senin başkasıyla ne işin var der ve oradan döndürür. Gelir kız kardeşine. Sonra da hidayet nasip olur tabi. Fakat o andaki hali Hazreti Ömer'in en çirkin bir haldir. Ondan daha kötü bir pozisyon düşünülemez. Kendisi kafir, müşrik, putperest, elinde kılıç Peygamberimiz Aleyhisselam'ı öldürmeye gidiyor. Bundan daha kötü bir hal düşünülemez. Fakat Cenab-ı Hak ona öyle bir makam nasip etti ki, dünyaya gelmiş geçmiş bütün insanlardan peygamberler hariç, aleyhisselam, Hazreti Ebu Bekir Siddik de hariç radıyallahu anh, bütün insanların fevkine çıktı. Dünyada gelmiş geçmiş bütün insanlardan üstündür bunlar hariç. Bu kadar yükseklikler Cenab-ı Hak nasip etti. Belli olmaz insanın akıbeti. Onun için kafirlerden bile kendimizi üstün görmememiz lazım. Daima tevazu içinde olursak Rabbimizin indinde kıymetimiz, kadrimiz artar. İsa Aleyhisselam bir gün bir havarisiyle bir yolculuğa çıkarlar. Hırsızlık yapmış daha önce. Bir adam da der ki efendim ben de sizinle arkadaş olabilir miyim? Ben de aynı istikamete gidiyorum. Beraber gitsek olur mu? İsa Aleyhisselam olur demiş. O da takılmış onların peşine. İsa Aleyhisselam önde, onun havarisi biraz arkada, o hırsızlık yapan adam da biraz daha arkadan geliyor. Hırsızlık yapan düşünüyor, diyor ki ben bunlara layık değilim. Bunların biri zaten peygamber, öbürü de onun havarisi. Bense kötü bir adamım, hırsızlık yapmış, günah işlemiş biriyim. Ben biraz geri durayım da onlarla beraber yürümeyeyim. Çünkü ben onlarla yürümeye layık değilim der, biraz kendini geride tutar. İsa Aleyhisselam'ın havarisi de der ki bu nereden geldi bize takıldı?
Bu peygamber, ben de onun havarisiyim, işte şöyle böyle kıymetli insanlarız. Ben biraz hızlı yürüyeyim de o benimle yürümesin, benimle gelmesin, onunla beraber olmayayım der. Biraz daha hızlı adımlarla o hırsızlık yapmış olandan ayrılmak ve aradaki mesafeyi açmak ister. Tabi Cenab-ı Hak kalplere vakıf. Kibirlendi o havari, öbürü de tevazu gösterdi. Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'a vahiy ile şöyle emretti. Bundan sonra senin havarin o hırsızlık yapan adamdır. Ben ikisinin de bütün amellerini yaktım diyor Cenab-ı Hak. Bütün amellerini yaktım. İyi veya kötü. Yeni doğmuş insanlar gibi başladılar. Fakat bundan sonra senin havarin bu, o havari olan kişiyi de tard edeceksin. Onunla arkadaşlık yapmayacaksın der. Ve bu şekilde ona tevazu ettiği için büyük makam ve mevki ihsan eder. O havari de kibirlendiği için tard edilir. İmam Zeynel Abidin Hazretleri dört şeye çok hayret ettiğini beyan buyurur. Der ki, çok hayret ederim o kişiye ki neden yaratıldığını bilir, buna rağmen kibirlenir. Neden yaratıldığımızı düşünürsek kibirlenmeye hakkımız yok. İkinci hayret ettiğim husus, Cenab-ı Hakk'ın mahlukunu görür, kainatı görür, ondan şüphe eder, onun varlığından şüphe eder. O olmasa bu kainat olmazdı. Bu kainatı yaratan mutlaka biri var. Nasıl olur da bunu gördüğü halde ondan şüphe eder? Bir binayı yapıcısını görmesek bile bunu mutlaka bir yapanın olduğunu biliriz. Üçüncü hayret ettiğim husus, dünya hayatını gördüğü halde ahiret hayatını inkar eder. Der ki olamaz. Halbuki dünyayı yaratan, yapan, ahireti de yaratmaya ve yapmaya muktedirdir. Bir şeyin ilkini yapmak zordur. Mesela bir buğday tanesini yapmak çok zordur ilk önce. Ama olduktan sonra onu toprağa gömüyoruz ve yeşeriyor, başak oluyor. Binlerce buğday meydana geliyor. Bir buğday tanesini bile toprağın altında çürütmeyen, yok etmeyen, onu yeşerten bir kadir mutlak, insan gibi kıymetli bir varlığı nasıl yok eder, toprağın altında mahvedip gider?
Bizim de bir gün baharımız gelecek, biz de bir gün yeşereceğiz, toprağın altından çıkacağız. Buğday tanesi gibi ama buğdayın bir mevsim ilkbaharda yeşeriyor. Bizim biraz daha uzun, kışımız biraz daha uzun, kıyamette hepimiz tekrar kabrimizden çıkacağız ve hesap vereceğiz. Bunu gördüğü halde, dünyayı gördüğü halde ahireti inkar edene hayret ederim. Dördüncü hayret ettiğim kişi, bu dünyaya bu kadar çalıştığı halde bırakıp gideceği kesin olan dünyasına bu kadar önem verir, bu kadar çalışır. Gidip kalacağı muhakkak olan ahiret hayatını ihmal eder. Oraya önem vermez. Buna da çok hayret ederim. Halbuki biri kısacık, 3 günlük, öbürü ebedi. İkisini de yaşayacak olan biziz. Bu kadar kısa olana bu kadar çok önem, bu kadar uzun olana da bu kadar hiç önemsememe hayret vericidir doğrusu. Evet sayın dinleyenler, Cenab-ı Hak Azze ve Celle cümlemizi kibir ve diğer hastalıklardan muhafaza buyursun. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz efendim.
Gül Bahçesi.